İthalat tarafında yüzde yüz seksen civarında ciddi bir artış vardı. Şimdi Hazine Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı beraber organize oluyorlar. İhracatı biraz daha hareketlendirmeyi amaçlıyorlar. İthalat tarafında işlenmemiş altın kısmını biraz daha zayıflatmayı planlıyorlar. Resmi kur tarafıyla kapalı çarşı tarafında serbest piyasalardaki makas aralığını tekrar gündeme getirildiği ben tahmin ediyorum. Ons tarafında bir atak var, talep tarafında bir atak var, e, ithalat tarafında da bir kısıtlama var. Haliyle bu fiyatlara yansır.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii son dönemde özellikle işlenmemiş altın ithalatındaki artış dikkat çekiyordu. Rakamlar oldukça büyük. iki bin yirmi üçte hızlı bir ithalat vardı. yüzde yüz seksen yedi ayda artış var ve on dokuz nokta dört milyar dolara yaklaştı. Bununla ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan önemli bir adım geldi. İşlenmemiş altına kota gelmesi ihtimali gündeme geldi. Peki bu sektörümüzü, kuyumculuk sektörünü, üretimi nasıl etkiler? İşte bunları konuşacağız. Finans dünyasının önemli ismi, finans dünyasını yakından takip eden, tahminleriyle yön veren isim, finans analisti Sayın İslam Memiş'le değerlendireceğiz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
E, hemen soralım, tabii söylediğimiz gibi ithalatta bir artış söz konusuydu. Daha önce sizle birlikte değerlendirmiştik.
Evet.
Bununla ilgili de bir adım geliyor. Neler bekliyor bizi?
Ee, evet, o değerlendirmede özellikle ithalatta ciddi bir düşüş olma olasılığından bahsetmiştik ve bugünkü kararlara baktığımız zaman Hazine ve Maliye Bakanlığı işte rezervleri artırmak, insanları yine yastık altı birikime yönlendirmemek için, içerideki dengeyi korumak için de her gün yeni bir karar alıyor. Hem bankacılık sektöründe, hem kuyum sektöründe, hem de çeşitli sektörlerde e, bugüne kadar yaklaşık yüzden fazla bir karar yayımladı. Ee, yine son kararla birlikte e, son yedi ayda sizin de ifade ettiğiniz gibi ithalat tarafında yüzde yüz seksen civarında ciddi bir artış vardı. Bu içeride dengeyi aslında bozuyor e, ve dolayısıyla Hazine Maliye Bakanlığı bu dengeyi biraz daha tutmak için de yeni bir kota e, şartı getiriyor. Resmiyette, resmi gazetede yayınlanmadı ancak Anadolu Ajansı'na bunun haberini önceden vermiş oldu. Şimdi Hazine Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı beraber organize oluyorlar ve bu sistemi beraber getiriyorlar. İhracatı biraz daha hareketlendirmeyi amaçlıyorlar. İthalat tarafında işlenmemiş altın kısmını biraz daha zayıflatmayı planlıyorlar. Tabii ki ihracat tarafında işlenmiş altın tarafında e, talep artışını biraz daha e, soru işareti görüyorum. Çünkü hem döviz kurundaki artış hem maliyetlerdeki artış e, Türkiye ihracatta mücevherat grubuna çok cazip hale getirmeyebilir benim kişisel kanaatim. Ancak ithalat tarafındaki kısıtlamalar da İçeride fiyatları biraz daha manipüle edebilir diye tahmin ediyorum. Yani bu makas aralığı talepten dolayı kaynaklanan tekrar resmi kur tarafıyla kapalı çarşı tarafında serbest piyasalardaki makas aralığını tekrar gündeme getirir diye ben tahmin ediyorum. E, ama bu süreç muhtemelen iki bin yirmi dört yılının ortalarına kadar devam edecek bir süreci e, beraberinde getiriyor. O yüzden hem ihracat tarafında hem ithalat tarafında üreticiler ve ihracat yapan e, şirketleri birbirinden ayırt etmek lazım. E, ihracat yapanlar memnun. Yani evet, bu ihracatı destekleyen bir faktör olabilir diyorlar. Şimdiki koşullar bunu gösteriyor ama çok da hareketli olacağını tahmin etmiyorum. Ama içeride e, atölyelerin e, sıkıntılı bir süreç yaşama ihtimali yüksek. E, rafinelerin işine yarar bu süreç. Özellikle talep artışı ile birlikte hem bu makas aralığının açılması hem de fiyatın içeride dalgalanması e, sorunlara neden olabilir. E, seçimlerden önce gördüğümüz piyasa koşulları tekrar gündeme gelebilir diye tahmin ediyorum.
E, efendim zaten size söylediniz, iki bin yirmi üçte bir ithalat durdurulmuştu.
Evet.
Özellikle o süreçte de e, özellikle altına ulaşım zorlaşmıştı.
Evet.
Global fi-, e, piyasalara göre Türkiye'de fiyat yükselmişti. Yani yeniden böyle bir süreç yaşayabilir miyiz?
Ben böyle bir süreç aslında bekliyorum. Yani e, bu düzenlemelerle birlikte yeni bir sınırlama mutlaka geliyor. Bunu sadece kuyum sektörü olarak değerlendirmemek lazım. Otomotiv satışlarında da böyle, diğer ham madde satışlarında da böyle. Ne kadar çok tedbir alırsanız, ne kadar sıkılaştırma politikasını devam ettirirseniz içeride illaki bir dengesizlik oluşumu oluyor. Yani talep artıyor ama içeride mamul azalıyor ve dolayısıyla da böyle bir dengesizlik oluşumu mutlaka olur diye düşünüyorum. Ee, içerideki piyasa koşullarını değerlendirirken yatırımcılar tarafı da mutlaka burada önemli olacaktır. Yatırımcılar ekranda düşük bir kur görebilir. Ee, mesela örnek veriyorum bin altı yüz yetmiş bin altı yüz seksen gram altın tarafında böyle bir fiyat görebilir. Ama serbest piyasalarda bin yedi yüz lira seviyesinin altında fiyat da görmeyebilir. Yani yirmi lira otuz lira bir makas aralığı gündeme gelebilir. Tabii toptancılar da bu işin e, talebini oluşturan kişiler de bu makas aralığından mutlaka olumsuz yönde etkilenir.
Efendim ithalatı da sormak istiyorum. Tabii ithalat rakamı geçtiğimiz yıla göre biraz fazla yükseldi.
Evet, evet.
Bunun sebebi neydi ve özellikle iç talep mi? Yani vatandaşın altına yönelmesi mi? Yoksa başka sebepleri de var mı?
Şöyle, e, zaten Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası altın rezervlerinde ciddi bir satış yaptı. Burada satış yaptı ama piyasa bunu topluyor. Ya piyasaya ne kadar çok mal verirseniz piyasa o kadar mal topluyor. Çünkü e, derin belirsizlikler, ekonomiye dair endişeler ister istemez insanların e, enflasyona karşı kendini koruma güdüsüyle birlikte bir refleksi, alım refleksi neden oluyor. Şimdi içeride e, çoğu insanlar kur korumalı mevduat sisteminde parası, faizde ve borsada.
Burada e, döviz tarafında bir talep yok. Ancak mevsimsel etki, bunun yanında E Y T emeklileri, bunun yanında yeni zamlarla birlikte insanlar biraz daha tasarruf yapabilecek veya eline toplu para geçince de haliyle altın tarafına yöneliyor. Talep tarafında bir artış oldu. İthalat tarafındaki artışın önemli kaynağından birisi de talep tarafında artış yaşanması. Biz özellikle son yedi aydır perakende mağazacılık tarafında da vatandaşın ciddi bir anlamda altın birikimi, tasarruf amaçlı altın birikimi yaptığını zaten gözlemliyoruz. Tabii ki piyasada bu kadar yoğun talep olması da ithalat fiyatlarını etkiliyor.
Efendim son olarak şeyi de sorayım. E, biraz değindiniz ama e, özellikle son tüketiciyi bu etkiler mi?
Evet.
E, tabii özellikle ithalatta bir e, son, sonuçta kısıtlama oluyor. E, peki e, altın fiyatlarına bir yansıması olur mu?
Ee, yani ons bazında fiyatlar stabil. Eylül-Ekim aylarında büyük bir ihtimalle iki bin dolar seviyesinde ataklar görebiliriz. Benim beklentim bu yönde. Eylül-Ekim aylarında iki bin dolar seviyesinde atak gerçekleştiren ons altınla birlikte haliyle gram altın da yükselecektir. Ee, içeride altın fiyatları stabil, yatay kalınca çok ilgi olmuyor ama hızlı ataklar yaşanınca, hızlı yükselişler yaşanınca talep tarafında da bir canlanma oluyor. Ee, şimdi Eylül-Ekim aylarına kadar bir sorun görmeyiz diye tahmin ediyorum ama Eylül'ün on beşi itibariyle de e, gram altın tarafına zaten ons nedenli bir sıçrama görebiliriz. İkincisi, talep tarafında yeniden bir canlanma yaşanır. Çünkü okul kayıtları, insanlar tatilden geliyor, tekrar böyle bir para harcama modu bitiyor ve tasarrufa tekrar insanlar yöneliyor. Ve altın da geleneksel bir yatırım aracı olduğu için talep karşısında mutlaka bir etkileşim olacaktır. Şimdi ons tarafında bir atak var, talep tarafında bir atak var, e, ithalat tarafında da bir kısıtlama var. Haliyle bu fiyatlara yansır. Yani makas aralığı tekrar açılabilir. O yüzden e, vatandaşlarımız klasik olarak yine şu soruyu gündeme getirecektir. İşte internette altının fiyatı şu kadar, serbest piyasalarda neden bu kadar? İşte televizyonda altının gram fiyatı bu kadar yazıyor, sizde niye bu kadar gibi klasik e, bilinmezlikler ve sorular çok gelecektir. Esnaflarımız, tüccarlarımız da Eylül on beşi itibariyle bunun hazırlığını yapması gerekiyor. Genelde e, Kuyumcular Odası'nın e, aplikasyonu var. Burada kurlar ve güncel fiyatlar e, daha şeffaf bir şekilde belirleniyor serbest piyasa koşullarında. Müşterilere bu e, Kuyumcular Odası'ndan e, fiyatlarını gösterirlerse veya onların fiyatlarını ekran yapıp kamuoyuna daha şeffaf bir şekilde sunabilirlerse bu sorunun önüne geçebilirler.
Yani o makas aralığı yaşanan günler e, geri, geri gelecek gibi gözüküyor.
Tekrar geri geliyor. E, şu anda bile var yani. Şu anda Ee, internette görünen veya televizyonda görünen fiyatlar işte bin altı yüz yetmiş bin altı yüz yetmiş beş lira bandında ama serbest piyasalarda bin altı yüz doksan bin altı yüz doksan iki lira aralığında. Bugün bile bu fiyat farklılığı var. Yani yaklaşık bir aydır bu fiyat farklılığı gündemde. Hem döviz kurlarında hem altın fiyatlarında e, çift kur politikasına tekrar geri döndüğümüzü bize göstermiş oluyor. Bu sıkılaştırma politikası ile birlikte ve iki bin yirmi dört yılının ortasına kadar devam edecek bu mücadele süreciyle birlikte illaki bu çift kur politikası tekrar gündeme gelebilir diye düşünüyorum.
Ben son olarak da tabii böyle bu süreçte bir fiziki altın alınıyor, bir de bankalar. Bankalar makası daha da açıyor. O zaman fiziki altın mı tercih edilmeli acaba bu süreçte?
E, alım satım tarafında zaten son bir buçuk iki yıldır bu alım satım şeyini bitirdiler, ortamını bitirdiler ve makas aralıkları çok çok açılmıştı. Hatta seçimlerden önce öyle böyle değil yani. Böyle yüz lira, yüz yirmi lira alım satım makas aralıkları vardı. Buradaki dert şuydu: hiç kimse alım satım yapmasın, piyasayı manipüle etmesin ve kazanç elde etmesin. İnsanları bu tarafa yönlendirmiyorlardı. E, artık o süreç bence tekrar geri gelir. E, serbest piyasalardaki makas, resmi kur arasındaki makası gören bankalarda haliyle alım satım arasındaki makasları açmak zorunda kalabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.